Her sabah bedenini güne hazırlamak için bu kısa akışı uygulayabilirsin. Bir oturuşa gel, ister yatağındasın, ister yere indin. Ama sırtını uzatabildiğin bir oturuşunu bulup omuzlarını çevirmeye başla. Diğer yöne doğru da çevir. Omuzları gevşek bırakıp sağ kulağı sağ omza doğru düşür ve boynun sol yanındaki uzamayı, açılmayı hisset. Dudakların, çenen gevşek olsun. Başı biraz öne, biraz arkaya hareket ettir. Başı belki omzunun da yardımıyla yukarıya kaldırıp hazır hissettiğinde diğer tarafa doğru düşür. Ve orada da biraz öne, biraz arkaya hareket ettir. Ve başı kaldırıp önde el parmaklarını kenetle, avuçlarını ileriye doğru it, sırtı yuvarla, çeneyi göğüs kafesine yaklaştır. Sanki böyle iki kürek kemiğinin arasından arkaya doğru çekiliyorsun. Nefes alışınla kaldır kolları yukarıya. Kolların biraz arkaya doğru gitsin, göğüs kafesinin önü yukarıya açılsın. Boynun rahatsa bakışlarını da yukarıya. Nefesi boşaltırken tekrar avuçlar ileriye, sırt geriye. Birkaç kere daha kendi nefes hızında bu iki hareket arasında gidip geliyorsun. Ve tekrar yukarıya geldiğinde orada kal. Ellerini çözüp dirseklerini bük, avuçlarını ileriye doğru çevir ve arkada biraz kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Orada kal, omuzlarının önündeki açılmayı hisset. Güne hazırlansın omuzlarının iç kısmı, göğüs kafesine doğru uzanan dokular.
Ve şimdi kolları gevşek bırakıp sağ eli kalçanın yanında yere yerleştir. Yürütebildiğin kadar yürüt. Gelebiliyorsa sağ dirseğin yere gelsin ya da yere yaklaşsın. Sol kolu başın tepesinden yana doğru uzat ve gövdenin yanındaki o uzamayı hisset. Orada biraz öne, biraz arkaya. İster sadece kolu, ister gövdeni hareket ettir. Şimdi sağ elle yeri itip yukarıya gel. Değiştir sol elini. Gelebiliyorsa sol dirseğini yere koy ya da yere doğru yaklaştır. Sağ kolu başın tepesinden yana doğru uzat. Ve küçük küçük hareket ettir kendini. Ve sol elle yeri it, yukarıya gel. Kolları gövdenin iki yanına düşür. İçinden geliyorsa derin bir nefes boşalt. Şimdi ellerini dizlerine getirip gövdene daireler yaptır. Öne doğru geldiğinde karnın, göğüs kafesin yere yaklaşsın. Arkaya gittiğinde sırtı iyice yuvarla. Biraz şöyle omuzlarını, başını, boynunu da kat harekete. Uyansın omurgan. Diğer yöne doğru da çevir. Ve tekrar ortada bir yerde sabitliğini bulup biraz bacaklarını uzat. Ellerini arkaya alıp kollarına yaslanabilirsin. Hafifçe bacakları da açalım. Ayak bileklerini çevir. Geniş daireler yaptır. Diğer yöne doğru da çevir.
Ayak tabanlarını yere getir önce. Sonra sol alt bacağını yere devir. Biraz böyle sol ayağın kalçaya yaklaşsın. Ellerini sağ ayağın altında kenetle ve bacağını ileriye ve yukarıya doğru kaldır. Dümdüz olmak zorunda değil. Yani çok fazla kolunu elini itmek zorunda değilsin. Ama hafifçe elini iterken yumuşakça bacağın arkasındaki açılmayı hisset. Çok açık hissediyor olmak zorunda değil, özellikle sabah saatlerinde. Bak bugün ne kadar kapalı hissediyor. Ve buradan birkaç kere dizini bükerek koltuk altından arkaya doğru çek. Sonra tekrar ileriye uzat. Arkaya doğru çek. Bunu yaptığında belki bacağın arkası, kalçan da esniyor. Tekrar ileriye ve yukarıya uzat. Bir kere daha. Büküp bırak. Diğerini al. Elleri ayağın altında kenetle. Bacağı yukarıya kaldır. İleriye doğru hafifçe yönlendir. Bacağın arkasındaki uzamayı hisset. Kendi sınırını fark et. Nerede dur diyor sana. Şimdi dizi büküp arkaya doğru al. İleriye ve yukarıya uzat. Arkaya gönder ve uzat. Bir kere daha. Ve bırak. Tekrar rahat bir oturuşunu bul. Bir şeyin üstüne oturabilirsin eğer sırtın yuvarlanıyorsa ve uzatmakta zorlanıyorsan gövdeni. Mutlaka yumuşak bir yükseltinin üzerine otur. Ve ister gözlerini kapat, İstersen kıs ama böyle etrafa bakma eğer açıksa gözlerin. Böyle sana yakın bir yerde, yere doğru bir yerde odaklayabilirsin bakışlarını. Gevşesin gözlerinin etrafındaki kaslar. Ve dikkatini nefeslerine doğru yönlendir.
Ve şu anki hızını fark et nefeslerinin. Şimdi dikkatini nefes verişlerine doğru getir. Ve nefes verişlerini nefes alışlarından biraz daha uzun tutmayı dene. Kendi doğal nefesin dolsun bedenine. Nefes verişin daha uzun, daha yavaş. Ve son anına kadar fark ediyorsun nefesini. Birkaç kere yap bunu kendi hızında. Şimdi nefeslerini yönlendirmeyi bir kenara bırak. Tekrar kendi hızında dolup boşalmasına izin ver.
Ve etrafındaki sesleri fark et. Hatta yavaşça gözlerini açıp etrafındaki renkleri fark et. Ve içinden geliyorsa derin ama yumuşak bir nefes boşalt. Teşekkürler.